Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Yusuf'la beraber arabaları kaydıracağız. Kaydırdığımızda en hızlı giden kazanır oynayacağız. Abim de ikinci turda olacak. Yusuf başla. Aa, az gitti Yusuf ama. Yeah, ben kazandım. Ver. Sen de. Oo. Aa, yine ben kazandım. Ver. Atma. Sen de. Yeah, yine ben kazandım. Ben üç oldum, Yusuf sıfır. <laughs> Yine at. <laughs> Tamam, bir daha yap. Hadi. Ee, gitmedi. Yanına çek. Çek. Ha, tamam oldu. Ha. Ne oldu? Evet, sen yap. Üç, bir, üç, bir. Oo, bayağı gitti. Ben yeah! Dört, bir. Beş, bir. Ver. Şimdi abimle yapacağız. Abi gel.
Ben geleyim. Ver bakalım arabayı. Şimdi başlayalım. İlk sen başla.
Tamam. Söyle, ben başladım. Bayağı bir gitti. Ama
Seninki çok hızlı gidiyormuş ya. bir sıfır oldu.
bir sıfır oldu. Şimdi sen başla.
Yana doğru gitti.
Ya o yana git, doğru gidiyor herhalde.
iki sıfır oldu.
Bu sefer pek gidemedim. Of, benim arabam sıyırdı.
üç sıfır oldu.
üç sıfır. üç sıfır.
Al sen başla.
üç sıfır. Var. O çalışa geç.
Ali Hamza dört sıfır yaptı.
dört sıfır. Olmadı hiç. O gitti.
beş sıfır olacak gibi.
beş sıfır.
beş sıfır Ali Hamza yendi. Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.